Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber AirPods Pro ikinci nesle yakından bakacağız. Bu videoyu izledikten sonra aklınızdaki tüm soruları kaldırmış olacağım. Tüm deneyimleri sizlere aktarmış olacağım ve artık bir karar vereceksiniz. Bu kulaklığı alalım mı, almayalım mı diye. Arkadaşlar, AirPods Pro iki aslında uzun vadede kullanabileceğiniz güzel cihazlardan birisi. Aslında baktığınızda bu kulaklıklar gerçekten güzeller. Çünkü bir kere alıyorsunuz, ardından uzun uzun kullanıyorsunuz. Ve bu doğrultuda sizlere fiyatlardan da bahsetmem gerekiyor. Fiyatlar, eğer böyle üst düzey bir kulaklığa çıkacaksanız Apple'ın Pro neslinin ikinci nesline kadar çıkıyoruz. sekiz bin T L'yi vermeniz gerekiyor. Ama bu şu anki fiyat arada sırada altı bin beş yüz yedi bin liraya kadar da çıkıyor. dokuz bin liralara kadar da çıkıyor. Eğer tamam Furkan ben bu kulaklığı alacağım diyorsanız da açıklamalar kısmına bıraktığım linke telefondan tıklayın ve oradan satın alın. Çünkü bu kulaklıkların gerçekten çok fazla çakması var. Hatta öyle ki garantiye giden kulaklıkların orijinal olmayan şekilde döndüğünü bile duydum. Sizlere tavsiyem girin linkten düzgünce alın. Hani bir tık pahalıysa da alın, güvenip alabilirsiniz ama çok arada uçurum varsa artık farklı yerlere de bakabilirsiniz. Sizlere tavsiyem olsun, açıklamalar kısmına linki bırakmış oluyorum. Link tabii ki de hepsi buradan gelecek. Bana bir gün içerisinde geldi. İstanbul'a hızlı bir şekilde, sizlerin de bulunduğu farklı illere göre hızlı bir şekilde geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi konuya geri dönelim. Bu kulaklığı neden almanız gerekiyor ve kime göre? Arkadaşlar, buradaki kulaklık pro bir kulaklık. Açtığınızda burada içerisinde bir sürü mikrofon olduğunu, tasarımsal olarak şık olduğunu, aynı zamanda hem aktif hem de pasif bir şekilde gürültüyü engelleyebileceğinden biraz sonra bahsedeceğim. Kulaklık şık. Bu kadar. Hepsi bu arkadaşlar. Alt tarafta bir Type-C girişini görüyorsunuz. Tasarımdan devam edelim. Buradaki Type-C girişi kafanızı karıştırabilir. Çünkü açıklama kısmına bıraktığım linkte hem Lightning hem de Type-C girişli olanı göreceksiniz. Type-C girişli olan cihaz arkadaşlar bir tık daha pahalı. Peki hangisini alalım diye soracak olursanız sizlerin aslında evdeki kablo yoğunluğuna göre değişiyor. Evinizde eğer Lightning kablolar çok fazla bulunuyorsa evet artık gidip Lightning'i alabilirsiniz. Ancak benim gibi artık hem iPhone on beş kullanıyor, hem iPad kullanıyor, hem de Mac kullanıyorsanız ve evdeki artık o Lightning kablolar giderek azalıyorsa belki de biraz daha verip Type-C girişli olanı almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Cihaza baktığımızda burada ikinci nesle has olan bir hoparlör görebiliyoruz. Buradaki hoparlör buradaki cihazı kaybettiğinizde rahat bir şekilde cihazı bulabilmenizi sağlıyor. Yani minik minik sesler çıkartıyor. Oradan bulabiliyorsunuz. Burada bir tane askı aparatını görüyorsunuz. Buradaki askı aparatını direkt işte belinize, kolunuza, sağa sola bağlayabiliyorsunuz. Ardından da kutuyu açıyorsunuz ve hızlı bir şekilde kurulumu gerçekleştiriyorsunuz. Hepsi buradan bu cihazı aldınız. Peki bu kutunun içerisinden neler çıkıyor? Ben şöyle birazcık sola geleyim. Bakın kutunun içerisinden çıkanlar aslında sosyal medya hesaplarımda bir Reels olarak paylaşmıştım. Bu arada sosyal medya hesaplarında takip edebilirsiniz. Eğer benim gibi Type-C'li versiyonu satın alırsanız buradaki kutunun içerisinden bir Type-C kablo ve aynı zamanda hem Lightning hem de Type-C kablolu fark etmeksizin kutunun içerisinden Farklı başlıklar çıkıyor. Bu neden? Çünkü size göstermek isterim. Sizler buradaki silikonu kulağınıza taktığınızda uyabilir veya uymayabilir. Bu sefer kutudan çıkan diğer uçları takmanız gerekiyor. Peki uyup uymadığını nasıl anlayacaksınız? Hemen zaten kurulumu yaptıktan sonra ayarlar kısmında buradaki kulaklık ucu uyum testini görebiliyorsunuz. Şimdi konuya geri dönelim. Arkadaşlar bu kulaklığı satın aldığınızda bu şekilde cebinize atıyorsunuz, her yere götürebiliyorsunuz. Aldıktan sonra çok rahatlıyorsunuz. Buna emin olabilirsiniz. Ben kulaklıksız yaşayamıyorum. Niye biliyor musunuz? Metrobüse biniyorsanız, dışarı çok çıkıyorsanız, insanlardan ayrı kalıp müzik dinlemek istiyorsanız, çok fazla telefon görüşmeleri gerçekleştiriyorsanız bunu cebinize atıyorsunuz ve her yere götürüyorsunuz. Bir de size uzun vadeli demiştim. Peki neden uzun vadeli? Çünkü buradaki cihazı aldığınızda çok rahat bir şekilde üç yıl, dört yıl, beş yıl kaybetmediğiniz sürece rahatça kullanabiliyorsunuz. Bunun da bilgisini vereyim. Kulaklığı kulağınıza taktığınızda olan bir taneden de sizlere bahsedeyim. Buradaki en büyük avantaj arkadaşlar Apple ekosistemini devam ettiriyor olmanız. Neden? Çünkü benim şu anda önümde bir MacBook'um var. Aynı zamanda benim bir iPhone'um da var. Sizler MacBook'unuzda çalışıp müzik dinlerken diyelim ki iPhone'a bir telefon görüşmesi geldi. Ne oluyor biliyor musunuz? Hemen bu cihaz iPhone'a geçiyor ve iPhone'daki görüşmeden devam edebiliyorsunuz. Ardından tekrar Mac'e, iPad'e, farklı cihazlara geçiş sağlayabiliyorsunuz. Hızlı bir şekilde bağlanıyorlar ve çoğu zaman kopma yapmıyorlar. Apple ekosisteminin faydası çok büyük. Örneğin uçağa bindiniz, arkadaşınızın telefonuna film indirmemiş ama siz film indirmişsiniz. Arkadaşınızın da AirPods'u var, sizin de AirPods'unuz var. Tek bir telefona, yani aslında iPhone olması gerekiyor. İki tane AirPods'u bağlayabiliyorsunuz. Ardından da sizlerin yapacağı şey filmi rahat bir şekilde izlemek oluyor. Buradaki cihaz akıllı bir cihaz. Onu söylemiş olayım ama akıllılıktan kastım biraz daha farklı arkadaşlar. Cihazın içerisinde H iki çip bulunuyor. Biraz sonra sayacağım tüm özellikler aslında buradaki H iki çip tarafından kontrol ediliyor ve verimlilikle sağlanıyor. İkinci nesli satın aldığınızda da aslında birinci nesilden daha verimli ve daha faydalı bir çipin bu kulaklığın içerisine yerleştirilmiş olduğunu söylemem gerekiyor. Buradaki kulaklığı kulağınıza taktığınızda silikon uçları sayesinde pasif bir şekilde gürültüyü engellerken AirPods birinci nesle göre tam iki kat daha fazla ne yapıyor biliyor musunuz? Gürültüyü engelliyor ve başarılı bir şekilde çalışıyor. Buradaki gürültüyü engellemek şu manaya geliyor. Biraz önce size uçak senaryosundan bahsettim. Uçağa bindiğinizde çok büyük bir gürültü olur ya da metrobüse bindiniz, bir de en arkaya bindiyseniz bayağı bir motor sesi oluyor. Hiç hoş değil. Buradaki kulaklık engelleyebiliyor. Aynı zamanda ofisteyken uğultuları da engelliyor. Rahat bir şekilde kulaklığı kulağınıza taktıktan sonra çalışmanıza devam edebiliyorsunuz. Bu güzel bir şey. Eğer AirPods üçüncü nesil alırsanız, AirPods ikinci nesil alırsanız sizlerin aktif gürültü engelleme moduna sahip olmadığını söyleyeyim. Ve emin olun size şunu söyleyeyim. AirPods üçte kullandım. Hatta gürültü engelleyen bir kulaklıktan AirPods üçe geçmiştim. Arkadaşlar bin lira, iki bin lira daha verin. üç dört yıl boyunca şu özelliği kullanın. Gerçekten değiyor. Sizlere aktif gürültü engelleme özelliğine sahip bir kulaklık almanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Eğer o kadar çok paranız yoksa yapmanız gereken şeyi söyleyeyim. Bütçeyi düşürün ve Huawei gibi başarılı markalarında aktif gürültü engellemeye sahip kulaklıklarını alabilirsiniz.
İlla AirPods almanıza gerek yok. Ha bu arada ben iPhone kullanıyorum, AirPods almak zorunda mıyım diye de düşünüyorsanız kulaklıklarda aslında hayır. Ama bu cihaz dediğim gibi biraz önceki özelliklerde, yani hızlı geçişlerde ve hızlı bağlantılarda gerçekten başarılı çalışıyor. Bundan dolayı ekosistem içerisinde kalmak, eğer Huawei telefon kullanıyorsanız Huawei kulaklıkta, Samsung kullanıyorsanız Samsung kulaklıklarda önemli. Bu arada Buds iki Pro geldi aklıma Samsung deyince, o da çok başarılı bir kulaklık. Konuya geri dönelim. Aktif gürültü engellemenin dört farklı modu var. Bunlardan bir tanesi şeffaf, bir tanesi uyarlanabilir ve bir tanesi gürültü engelleyici. Şeffaf aslında bildiğiniz dışarıdaki sesleri veriyor. Bu neden önemli? Kulaklık kulağınızda kalsın ancak kargo gelecekti, benim o kargoyu almam gerekiyor dediğinizde de kapının sesini duymanız gerekiyor. Şöyle bir durum var. Uyarlanabilir mod da aslında dışarıyı devamlı takip ediyor. Şimdi uyarlanabilir modu aldığınızda kapı çalarsa ya da işte bir ses gelirse duymanız gereken bir uyarı sesi, siren sesi, AirPods bunların çoğunu tahmin ediyor, anlıyor ve kulağınıza veriyor. Gürültü engelleme de direkt olarak varı yoğu engelliyor. Bu arada insan sesi gibi böyle bariz seslerde çok başarılı değil. Ama uğultu engelleme konusunda ya da farklı konularda başarılı çalıştığını söylemem gerekiyor. Aktif gürültü engellemeyi açtınız, ardından da müzik dinlemeye başladınız. Nasıl bir deneyim veriyor? Mesela buradaki kulaklık stereodan uzamsal sese geçebiliyor ve uzamsal sesi başınızı takip ederek de yapabiliyor. Peki bu ne manaya geliyor? Şu an detaylarda görüyorsunuz. Telefonda aslında bunu anlatıyor. Sizler uzamsal sesi aldığınızda etrafınızda bir küre var ve her yerden sesi veriyormuş gibi oluyor. Ve bunu size ayarlardan test edip anlamanıza da imkan veriyor. Başarılı mı? Bence başarılı. Alıştıktan sonra çok güzel. Bu arada kafanızı takip ediyor dediğim şey de şu. Diyelim ki Aleyna Tilki dinliyorsunuz. Böyle dinlemeye başladınız. Aleyna Tilki'yi dinlerken kafanızı sola çevirirseniz ses sağ taraftan geliyor. Çünkü sesin kaynağı burasıydı. Ama tekrar buraya gelirseniz işte o zaman tekrar karşıdan ses geliyor. Bu güzel mi? Yani çoğu zaman kullanmıyorum ama çoğu insanın da hoşuna gideceğini düşünüyorum. Bu arada bu kafa izleme muhabbeti ya da işte uzamsal ses çok başarılı bir şekilde de çalışabiliyor. Neden? Çünkü FaceTime konuşmalarında insanlar sizlerin karşısındayken eğer diyelim ki sağ taraftaki insan konuştuğunda ses sağdan gelmeye başlıyor. İşte bu da ekosistem özelliklerinden bir tanesi. Şunu da söylemek isterim. Bu kulaklığın içerisinde birçok mikrofon var. Bu mikrofonlar şu işe yarıyor. Her zaman sesinizi almıyor. Dışarıdan gelen sesleri takip ettiği gibi kulağınıza gelen sesi de takip ediyor. Adaptive Equalizer gibi özellikler de bulunuyor. AirPods Pro ikinci nesil kulaklığınızın kulağınıza oturma şekline göre frekansları ayarlıyor ve doğru sesi bulmanıza yardım ediyor. Sonuçta S A bir ile benim kulağım aynı sesi duymuyor. Farklı insanlarsak farklı sesleri de almamız gerekiyor arkadaşlar. İşte bu da başarılı yeteneklerden bir tanesi. Bunu yapan şey de H iki çip. Ha bu arada bu cihazın içerisinde bir U iki çip bulunuyor. Peki U iki çip ne işe yarıyor? Tekrar sağa geliyorum ve sizlere Reels'ımı alıyorum. Sosyal medyada beni takip edince gerçekten çok faydalı Reels'lar paylaştığımı söylemem gerekiyor.
iPhone on beşlere de U iki çip eklendi. İki tane iPhone on beş birbirini bulurken aynı bu şekilde nerede olduğunu metresi metresi santimine santimine kadar gösterebiliyor. Aynı şey buradaki cihaz için de geçerli. Eğer U iki çip destekleyen bir cihazınız varsa, ki bu cihaz da destekliyor, yapmanız gereken şey bu uygulamasını açmak ve evde kaybolan AirPods'u rahat bir şekilde bulmak. Bu arada bu cihaz bir AirTag gibi davranabiliyor. Sizler bu cihazı bir gün kafede kaybederseniz şöyle yapın. Hemen bul uygulamasına girin ve nerede olduğuna bakın. Çünkü bu cihaz etraftaki Apple cihazlarla iletişime geçip merhaba ben buradayım, kaybettiysen burada olacağım gibi şeyler de söyleyebiliyor. Son bir iki sihirbazlık özelliklerinden bahsedeceğim. Apple'ın bence sihirbazlıklarından bir tanesi. Daha başarılı çalıştığı için bunu söylüyorum. Kulağınıza takılıyken Hey Siri dediğinizde hemen sizi dinliyor ve işleme geçiyor. Siri'yi kullanarak her şeyi yapabilirsiniz. Kestirmelere bağladığınızda her şey mükemmel olabiliyor. Şöyle örnek vereyim. Araba sürüyorsunuz, spor yapıyorsunuz, telefona bakmak istemiyorsunuz. İşte malum kelime, şimdi söylemeyeyim herkesin Siri'si açılmasın. Annemi ara, babamı ara, evin ışıklarını kapat, eve geliyorum. İşte sipariş ver, bildirimleri oku gibi şeyler söyleyebiliyorsunuz. WhatsApp'tan mesaj attırabiliyorsunuz. Bu arada sizlere şundan da bahsetmek istiyorum. Buradaki tasarımsal özelliklerden en büyüğü de belki de aslında kulağınızda rahat bir şekilde kullanabiliyor olmanız. Bakın burayı iki defa sıktığınızda, bir defa sıktığınızda ya da böyle yukarı aşağı ovaladığınızda Apple'ın farklı özellikleri var. Sesi açabiliyor, müziği kısabiliyor, sıradaki şarkıyı açabiliyor veya direkt olarak aramayı bitirebiliyor. Bunları anlatmayacağım çünkü zaten unutacaksınız. Ancak kutudan çıkar çıkmaz Apple'ın o animasyonu sizlere her şeyi göstermiş olacak. Vallahi ben bittim. Peki bu cihazın pili ne kadar bitiyor? Arkadaşlar tek kullanımda altı saate kadar buradaki cihazı kullanabiliyorsunuz. Ardından yapacağınız şey buraya koymak. Buradaki kutuda beş defa daha şarj edebiliyor. Yani toplamda aslında otuz saatlik bir kullanım ömrü sizlere sunuluyor. Ardından da ister Type-C isterseniz de direkt olarak Lightning ile şarj ediyorsunuz. AirPods Pro ikinci nesil biraz lüks bir kulaklık. Bu saymış olduğum özellikler, işte uyarlanabilir ses, her zaman Siri dinleyebilmek, Apple ekosistemine katılabilmek, bunlar bir tık lüks. Ama şunu söyleyeyim. Eğer yedi bin liralara kadar çıkabiliyorsanız ya da taksitle alıp bir kere alacağım bunu diyebiliyorsanız ki ben buna varım, uzun yıllar kullanabileceğiniz güzel bir kulaklık. Ama şunu söyleyeyim. Zaten beş bin liralara Apple ekosistemine dahil olmayan ve bazı özelliklerden işte ne diyeyim Hey Siri gibi diyeyim ya da işte bu uygulamasında kullanmak gibi diyeyim, özelliklerden feragat edip beş bin liraya da çok güzel kulaklıklar alabiliyorsunuz. Sesten çok da fazla şey kaybetmiyorsunuz. Aslında yaptığınız şey ne biliyor musunuz? Ekosisteme de biraz daha fazla para vermek. Hatta ben şöyle yapayım. Bunun linkini de bırakayım. Açıklama kısmına da tavsiye ettiğim buna benzer iyi bir iki tane daha kulaklık bırakayım. Ardından da istediğinizi alın. Ama AirPods Pro'yu alacaksanız sizlere tavsiyem benim linkim dışında almayın. Çünkü orijinal olmayan ürünleri almanızı istemem. Benden şimdilik bu kadar. Kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Çünkü bu kanalda hem teknolojik videolar yayınlıyorum. Bu şekilde bana destek olmuş olursunuz. Hem de sosyal medya hesaplarımdan beni takip ederek teknolojiyi her zaman için takip edebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.